Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Son yedi senedir Polonya'da yaşıyorum ve Polonya'da yaşam hakkında içerik üretiyorum YouTube kanalımda ve Instagram'da. E, şuraya Instagram adresini yazıyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. E, soru cevap olacak. E, Instagram'dan birkaç gün önce story'den paylaştım. E, bana sorular sorabilirsiniz yazdım. E, birçok da soru geldi. Çok teşekkür ederim ilginiz için. E, onun dışında bana zaten böyle sık sık sorulan soruları da bir kenara yazdım. E, bunların hepsini bir videoda böyle toplu olarak cevaplamak istiyorum. <clears throat> Sesim hala birazcık hasta, kusura bakmayın lütfen. Yeni yeni iyileşiyorum. Evet, en çok merak edilen ve bana sorulan şeylerden bir tanesi danışmanlık üzerine. Arkadaşlar, ben ücretli veya ücretsiz danışmanlık vermiyorum. Hiçbir şekilde, hiçbir böyle bir amacım olarak da zaten YouTube'a başlamadım. Ben YouTube'da Polonya ile ilgili içerikler üretiyorum diye e, yani direkt böyle yukarıdan bir işte bu kız kesin danışmanlık veriyor o zaman e, gibi bir algı mı oluşuyor bilmiyorum ki hiçbir zaman öyle bir şey demedim. E, ama ben danışmanlık vermiyorum. Benim böyle bir firmam, şirketim yok. E, yani siz bana işte bana vize ayarlar mısın? İşte ne bileyim ben e, vize belgelerini ayarlar mısın bana? Ezgi işte şu işte ne bileyim okula kayıt olacağım, okula gidip bakar mısın? Vesaire gibi şeyler. Arkadaşlar, benim de burada bir hayatım var, özel hayatım. Ben burada çalışıyorum. Yani size buradaki hayatımı birazcık göstermeye çalışıyorum. İşte biraz kültürel farklılıkları gösteriyorum. E, farklı farklı videolarım var. E, eğer izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. İzlemiyorsanız kanalıma girip bakabilirsiniz. Yani Polonya'daki yaşamı size göstermeye çalışıyorum YouTube üzerinden. E, bu yüzden ben hani herkesin elinden tutup e, ücreti karşılığında veya ücretsiz bir şekilde danışmanlık yapmam mümkün değil. Ki şöyle de bir şey var. Bana sorduğunuz zaman cevabını biliyorsam yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen ses kaydı bile attığım oluyor Instagram'dan. Yani gerçekten yardımcı olmak istediğim için. E, bu da aslında danışmanlığa giriyor diye düşünüyorum. Yani bir, bir nebze ücretsiz danışmanlık vermeye çalışıyorum. Yani yardımcı olmaya size çalışıyorum. Ama bazı konular var ki arkadaşlar ben de bilmiyorum. Yani şöyle düşünün, siz İstanbul'da yaş- doğdunuz ve yaşıyorsunuz. Ve size işte Polonya'dan gelecek birisi yazıyor mesela. İşte Adıyaman Üniversitesi'nin hukuk bölümü nasıl? Yani arkadaşlar bunu bilme, bilme ihtimaliniz o kadar düşük ki. Yani ben Polonya'da yaşıyorum diye ben Polonya'yı her karış karış, bütün üniversitelerini, işte bütün bankalarını, bütün belediyelerini biliyor olmam imkansız zaten hani. O yüzden ben size bildiğim kadarına cevap verebilirim. Yani ben günlük olarak böyle bir iş yapmadığım için üniversiteyle bağlantılı veya öğrencilerle bağlantılı her bölümü de bilmem imkansız. Tabii ki duyduklarım oluyorsa eğer en azından birazcık fikrim varsa yazıyorum veya şey yazıyorum. Hani ben orada okumadım ama işte okuyan işte şu şu arkadaşlarım var.
Şöyle düşünüyorlar. Yani biliyorsam bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ortalama bir ay kadar Polonya'ya geliyorum. Sence iyi mi yapıyorum? Bunu da bana çok soruyorsunuz. İşte Ezgi Polonya'ya gelmeyi düşünüyorum işte ya da Polonya'da iş buldum geleceğim. İyi mi yapıyorum? Geleyim mi? Tavsiye eder misin? Ya da işte Polonya nasıl bir yer? Bu tarz çok soru alıyorum. Polonya nasıl bir yer? Arkadaşlar benim kanalım işte bu yüzden var. Tam da bu yüzden var. Size Polonya'nın nasıl bir yer olduğunu, e, Polonya'yı tanıtmak için, Polonyalıları tanıtmak için var. Yani ben herkese özel cevap e, vermeye yetişmem imkansız Polonya nasıl bir yer yazanlara. E diğer bir konudan Polonya'yı öneriyor musun? Yani kim için, ne için öneriyorum? Yani çok e, çok açıkçası e, farklı cevapları olabilecek bir soru. Ne kadar maaş alacaksınız? Ne amaçla geliyorsunuz? E, yani ne beklentileriniz var? Neyi bulmayı bekliyorsunuz? Yani bunlar e, çok önemli. E, belki birçok kişinin beklentisini Polonya karşılamayabilir. Birçok kişinin çok hoşuna gidebilir. Yani ben Polonya'da yaşamayı seviyorum. Elimden geldiğince Polonya'daki yaşamı size göstermeye çalışıyorum. Benim videolarımı izledikten sonra um- umarım bir sonuca varırsınız. Evet, biraz böyle konu değişimi olsun. Diğer bir soru çok ilginç böyle bir sorunun gelmesi. Kimle konuşsam Varşova'nın suyunu saç döktüğünü söylüyorlar. Haklılar mı? Buna bayağı şaşırdım. Ben hiç öyle bir şey gözlemlemedim. Yani hiç öyle bir şey duymadım çevremde de. E, Varşova'nın suyu sert, e, bayağı sert. Hani buna kesin e, hemfikirim. Ama döküyor mu konusunda emin değilim. on sekiz yaşında birine Polonya'ya çıkıp gelmelisin der misin? İmkanlar, ortam ve ülke açısından. Ben açıkçası derim. Ben geldiğimde de on sekiz yaşındaydım. Ama dedim yine dediğim gibi beklentileriniz, yani hangi branşta ilerlemek istediğinize bile göre çok değişebilir. Ben Polonya'yı seviyorum. Bence Polonya genç nüfusun çok özellikle büyük şehirlerinden bahsediyorum Polonya derken. Varşova, işte Wrocław, Gdańsk, Krakow gibi şehirler. Bence genç bir e, üniversite öğrencisi için çok çok ideal şehirler. Çünkü bunlar böyle metropol şehirler değil. E, bu yüzden böyle hani e, zor şartlarda okumak gibi bir durum söz konusu değil bu şehirlerde. Yani bir New York'a, Londra'ya gittiğinizdeki bulacağınız karışıklık e, bu şehirlerde söz konusu değil. Bu yüzden ben e, artı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Polonya'nın en büyük artılarından bir tanesi Polonya güvenli bir ülke. Yani bu da aslında çok böyle komplike bir cevap. Hani güvenli veya güvenli değil demek. E, tabii ki güvensiz yerleri vardır. Ama birçok Avrupa ülkesindeki büyük şehire göre Varşova mesela çok çok güvenli bir şehir ve e, bunu hani kiminle konuşsam herkes e, aynı fikirde bu konuda. Hangi branşta çalışacağınıza göre e, iş imkanları e, çok değişebilir ama Polonya gelişmekte olan bir ülke. Coğrafik konumu olarak da çok artı olduğunu düşünüyorum. Yani şu an basıp böyle Berlin'e buradan benim gitmem altı yedi saat e, trenle. E, aynı şekilde çok fazla ucuz, uygun biletler de bulabiliyorum birçok Avrupa şehrine. Bu yüzden e, bence Polonya Ee, hani artı artıları olan, artıları ağır basan bir ülke. Evet, diğer bir soru. Okullar tatilken yazın üç aylığına Almanya'ya gidip orada çalışma imkanınız var mı? Hayır. Cevap <laughs> veriyorum, hayır. E, burada oturum kartınızın olduğunu varsayarak öğrencisiniz ve bir öğrenci oturum kartınız var. E, öğrenci oturum kartlarında yazıyor işte Polonya iş pazarında çalışabilir bir yazısı oluyor oturum kartında. E, bu yazıyla sadece Polonya'da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak Polonya'da aldığınız çalışma izni Polonya'da geçerli arkadaşlar. Türkiye'ye dair özlediğiniz şeyler diye bir soru gelmiş. Açıkçası Türkiye'ye dair özlediğim şeyler gün geçtikçe azalıyor gibime <laughs> geliyor. Yani e, benim özlediğim en, en büyük şeylerden bir tanesi tabii ki ailem ve arkadaşlarım, dostlarım yani özellikle, çünkü artık Türkiye'de gerçekten hani bir elin parmağını geçmeyecek kadar az gerçekten arkadaşım, dostum kaldı ve onları özlüyorum, ailemi özlüyorum tabii ki. Yani öyle aşırı bir yemek özlemi çektiğim zamanlar oluyordu böyle ama şu anda birçoğunu Varşova'da bulabiliyorum. Hani e, ve şey fark ettim, hani böyle yemek işte ne bileyim o, o peyniri, o ezine peynirini özlemiyorum aslında. O ezine peynirin etrafındaki ortamı özlüyorum. Ya da işte ne bileyim o kokoreçin o tadını özlemiyorum. Sadece o kokoreç yediğim o anı, o sokaktaki hani o arkadaşlarım, hani o ortamı özlüyorum. Yani arkadaşlarımla olan ortamları özlüyorum, ailemi özlüyorum. Genel olarak bu şekilde. Yoksa Türkiye'ye dair açıkçası özlediğim bir şey yok desem. <laughs> Evet, diğer bir soru. Üniversitede lehçe hazırlık kursuna katılmak faydalı olur mu sizce, yoksa alternatif bir yol mu izlenmeli diye sormuş. Güzel bir soru. Üniversitede lehçe hazırlık, üniversitenin kendi lehçe hazırlıklarını birçok arkadaşım dediğine göre yetersiz olduğunu biliyorum. Ben özel bir lehçe kursuna gitmiştim. Size de eğer üniversitenin lehçe kursuna yazılırsanız artı olarak kendinizi geliştirecek, lehçe dilinizi geliştirecek daha fazla şeyler yapmanızı tavsiye ederim. Yani artı dersler olsun, işte konuşma grupları olsun, bu tarz şeylere katılırsanız, kendiniz de evde daha fazla çalışırsanız lehçenizi geliştirirsiniz. Ama onun dışında üniversitedeki lehçe hazırlıklarda günlük saatlerin az olmasından dolayı, ki bu da üniversiteden üniversiteye çok değişiyordur ama benim genel duyduğum bu şekilde, birazcık az geldiğini söylüyorlar. Yani sizin de artı bir şeyler yapmanız gerek diye düşünüyorum ya da özel kurslara yönelebilirsiniz. Evet, diğer bir soru. Eşinizle aranızda kültür farkından dolayı kavga oluyor mu? Ben bunu bayağı bir düşündüm. Bununla ilgili böyle ayrı bir belki video çekmek düşünüyorum. Kültür farklılıklarıyla alakalı. Ama ben bunun çok kişisel bir şey olduğu kanaatine <laughs> vardım. Ee, yani böyle büyüdüğünüz ortama göre aslında çok değişen bir şey. E, ülkeden ziyade. E, bence Patrick de böyle çok açık görüşlü ebeveynler tarafından yetiştirilmiş birisi. Ben de o şekilde. Yani bizim ikimizin de böyle kültürlerimizin koyduğu sınırları E, sınırlar yok ve biz bu sınırların çok aşan ikimiz de insanlarız. E, dini boyutunda da bu şekilde. Yani, e, tabii ki böyle bir patlama anlarında böyle aa tamam siz de öyle çünkü falan <laughs> gibi kelimeler çıkıyor olabilir. E, ama böyle aramızda o uçurum farklar e, yok açıkçası. Yani ben öyle düşünüyorum. Evet, birisi lütfen mesleğinden, eşinle nasıl tanıştığından ve üniversite hayatından bahset yazmış. Yani bu bütün videoyu kaplayabilecek bir konu aslında ama kısacası şöyle söyleyeyim. Ben aslında dansçı ve koreografım ve bu bölümde okudum. E, üniversite hayatımı bahsetmem gerekirse e, Polonya'daki birçok üniversite üç sene. Ben de üç sene okudum lisans bölümünde ve çok çok yoğun geçen e, bir zamandı. Günde altı yedi saat, sekiz saat bazen derslerimiz olup e- ekstra ödev veya proje tamamlamak için üniversitede kaldığımız için aslında benim üniversite hayatım böyle çok eğlenceli, çok partili bir üniversite hayatı değildi. Daha çok e, yoğundu yani derslerim çok yoğundu, her gündü. Dinlenmeye çok fazla vaktim kalmıyordu. Aslında çok ağrılı e, ama e, çok böyle kreatif bir dönemdi benim için. O şekilde hatırlamaya çalışıyorum. E, çok zordu aynı şekilde çünkü Lehçe okuyordum ve Lehçesi en kötü olan e, o sınıfta bendim ve ilk dönem çok zordu. Mesela işte felsefe dersi, mesela bir anda Lehçe felsefe dersi <laughs> almaya başladım ki Lehçem hani yerlerdeyken çok zorlandığım dersler oldu. Ama onun dışında üniversite hayatım böyle e, keyifli, enteresan bir dönem <laughs> olarak e, hatırlıyorum. Öyle söyleyeyim, bitireli üç sene oldu. E, eşimle bir partide tanıştım. Yani bu kadar. <laughs> Partide tanıştık. Merhaba merhaba. E, ondan sonra dans ettik vesaire. Sonra tekrar buluştuk. Tekrar buluştuk ve bu şekilde. Mesleğimden bahsetmek olursak ben aslında dansçı ve koreografım. Dediğim gibi e, bu mesleği bir süre yaptıktan sonra dans öğretmenliği yaptım. Dans okullarında çalıştım. E, dans e, kurslarında çalıştım. Onun dışında şu anda birazcık branş değiştirerek event firmasında, bir event ajansında çalışıyorum. Event manager'ım. Ve paralel olarak da bütün yaptığım bu mesleklere bir de modelliği götürüyorum. Bir modellik ajansında çalışıyorum ve proje bazlı foto modellik yapıyorum. Evet, diğer bir soru Polish boyfriend ile ilişkilerle alakalı de, demiş. İlişkilere bağlı. Neden utangaçlar bu kadar? Bence değiller. <laughs> Yani bilmiyorum, benim eşim ve eşimle yedi yıldır neredeyse birlikteyim. Ve ben eşim yani utangaç olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle çevremden gözledi-, gözlemlediğim kadarıyla da Polonyalı erkeklerin öyle utangaç olduğunu düşünmüyorum. Neden böyle bir hisse kapıldı bu arkadaş bilmiyorum ama benim gözlemlediğim kadarıyla değiller. Ama birazcık demek istediğini anlıyorum. E, bence bu birazcık utangaçlıkla biraz çekingen davranıyor olabilirler. Bu Polonyalılarda kızlı erkekli genel olarak bazı ortamlarda bu şekilde olabilir. E, erkeklerde biraz daha öyle gelmiş olabilir bu arkadaşa. E, çünkü bence o birazcık e, distans koydukları için, yani böyle bir Direkt laubali bir tavırda olmak istemedikleri için bunu utangaçlık olarak e, yorumlamış olabilirsin diye düşünüyorum. Ama ben utangaç <laughs> olduklarını düşünmüyorum. Selam Ezgi, ben dört güne üniversiteye geliyorum. E, ama ilk gün nasıl yapacağım, nasıl sosyalleşeceğim, biraz gerginim. Senin tavsiyelerin neler? Yani gerilecek hiçbir şey yok. Bana çok yazıyor öğrenciler. İşte Ezgi çok geriliyorum, çok stres oldum vesaire. Yani en kötü ne gelebilir başınıza? Yani bunu düşünebilirsiniz. En kötü ne gelebilir? Kaybolabilirsiniz. Belki kaybolmaktan korkuyorsunuz. Bu yüzden mesela Google haritaların offline harita özelliği var. Yani belli bir e, istediğiniz belli bir kısmı haritadan seçip bu kısmı internetten indirip internetsiz olduğunuzda da elinizde olabiliyor. Yani şöyle düşünün, yirmi otuz yıl önce böyle imkanlar yoktu. Elinizde de Google haritanız var offline bir şekilde. Yani her yeri görebiliyorsunuz. Ee, hani en kötü kaybolduğunuz caddenin ismini görebiliyorsunuz. Yani takip edersiniz. Yani bakarsınız A noktasından B noktasına beni götür dediğiniz zaman Google size her şeyi çıkartıyor. Yani insanlara sorun, yani insanlara sormanız için hatta dil bile bilmenize gerek yok. Yani tarzanca elinizle göstererek ya da işte Google Translate var bir sürü, e, yani İnternet o kadar fazla imkan veriyor ki, internetiniz yoksa bile telefon hala o kadar fazla imkan veriyor ki yani bence korkmanızı gerektirecek bir şey yok ama endişelerinizi anlıyorum. Sosyalleşme durumu gözünüzde birazcık büyüyebilir. E, ama bunda da hani böyle birileriyle bir iki kelime konuştuğunuz zaman belki işte yan sıranıza oturdu, e, biraz böyle derste konuşmaya başladınız. Bence siz biraz girişkin olun. Yani bu benim size tavsiyem, sizin birazcık insanlara karşı girişkin olmanız. İşte hemen bir kahveye davet edebilirsiniz. Ya da işte ben eve dönerken işte bana eşlik etmek ister misin? İşte ya da gel çıkınca şöyle bir yere gidelim mi? Yani birazcık böyle geliştirin. Tanıştığınız insanlarlaki ilk ilişkilerinizi geliştirecek adımları ilk siz atın diye öneriyorum. Onun dışında bazı etkinliklere gidebilirsiniz. Belki işte ne bileyim sporla ilgileniyorsanız işte spor salonuna yazılıp spor salonundan birileriyle tanışıyor olabilirsiniz e, vesaire. Yani birazcık böyle sizin ilk adımlar atmanız gerekecek. Bu nereye giderseniz gidin, yeni bir ülkeye gidiyorsanız ve yeni bir e, sosyal çevre yaratmaya çalışıyorsanız sizin ilk adımlar atmanız lazım. Yoksa yani insanlar işte aa işte buraya da Ezgi geldi, hadi gidelim onunla bir arkadaş olalım. Yani sizi bilmiyor, tanımıyor sonuçta. O yüzden her şey aslında sizin elinizde. Umarım yeni gelenler, yeni gelen öğrenciler, genç arkadaşlarım için umarım her şey istediğiniz gibi olur. Varşova'da daha fazla yemek, kafe, pub, bar önerisi gelsin. Vallahi gelmeye, yetiştirmeye çalışıyorum. Ben de isterim ki her gün iki üç yere gideyim, her gün iki üç yer size önereyim. Yani tabii ki dediğim gibi benim de burada sekiz beş bir işim var. Artı bir de modellik yapıyorum. Modelliğin gerektirdiği şeyler de var. Yani ben evde bazen e, video kaydediyorum, bazen e, video call'lara katılıyorum. Yönetmenlerle birlikte, fotoğrafçılarla birlikte. E, yani bunu da böyle ekstra bir iş olarak görüyorum. Bir de üzerine YouTube var ki YouTube düşündüğünüzden e, çok çok daha fazla zaman alan bir uğraş. E, bu yüzden böyle elimden geldiğince tabii ki sosyalleşmeye çalışıyorum. Sosyalleştiğim zamanda da yine telefonda yine size fotoğraf reels çekiyorum. Yani sürekli böyle telefon ve bilgisayara yapışık bir şekilde ve kameraya yapışık bir şekilde geziyorum aslında. Bundan eşim çok <laughs> şikayetçi şu aralar.
Gittiğimiz her yerde de böyle fotoğraf çektiğim için ama işte size yetiştirmeye çalışıyorum. Bazen Reels yapamıyorsam Instagram'da story'de paylaşıyorum. Şuraya ekleyeceğim. Instagram'da öneriler adında bir öne çıkan yerim var. Buradan bakabilirsiniz. Önerdiğim birçok restoran, pub vesaire var. Evet, diğer bir soru. Sağlık raporu maaştan kesiliyor mu? Türkiye'deki gibi mi? Umowa o praca'da, yani sözleşmeli olarak işverenin sigorta ödediği, sigortanızı ödediği, emekliliğinizi vesaire ödediği bir sözleşmede çalışıyorsanız on iki aylık süreç içerisinde otuz üç günü geçmeyecek şekilde rapor aldığınız zaman, işte grip oldunuz, iki gün bir gün rapor aldınız. Bunlar da yüzde sekseni maaşınızın bugünler ödeniyor. Yani maaşınız atıyorum üç bin netse, işte beş bin netse bu otuza bölünüyor. O gün o gün için olan günlük maaşınız çıkarılıyor ve bu maaşın yüzde sekseni, yani günlük işte yüz zloty alıyorsanız seksen zloty alıyorsunuz. Yani yüzde yirmilik bir kısmı kesiliyor diye biliyorum ama ben bu şekilde dediğim gibi biliyorum. Umarım yanlış bilgi vermemiş olurum. Haksızsam, yanlış bir şey söylüyorsam doğrusunu biliyorsanız aşağıya yazabilirsiniz yorumlara. Evet, diğer bir soru. Varşova'da favori beş yeme içme mekanı nereler? Çok güzel bir soru, tam benlik bir soru. beşten daha fazla var, çok zor sayması. Birincisi kuşkusuz Şuk. Şuk böyle bir Orta Doğu mutfağı yapan bir restoran ve oranın kahvaltıları mükemmel oluyor. Tavsiye ederim, hem yakınlığından dolayı, eve yakınlığından dolayı hem de yani tadından, performansından, fiyat performansından dolayı en sık gittiğimiz yerlerden bir tanesi. E, diğeri Bibenda. Bibenda bir vejetaryen restoran. E, ortaya böyle büyük tabaklar söyleyip paylaşım yapabildiniz. E, bir restoran, çok e, tatlı kişiler çalışıyor. E, genel olarak ortamı çok güzel. Sadece rezervasyon yapılmıyor ve çok fazla kuyruk olabiliyor yoğun saatlerde. Pizza Aioli, Pizza Aioli'nin pizzaları bence Varşova'daki en güzel pizzalardan bir tanesi. Fabrika Norblina'yı seviyorum. Fabrika Norblina'nın hem dışarıdaki restoranlarını seviyorum, hem genel ortamını hem içini seviyorum. Ee, hani böyle bir buluşma mekanı, birçok restoranda birçok tadı e, birlikte e, keşfedebiliyorsunuz. Genel olarak böyle mekanları, buluşma mekanlarını çok seviyorum. Eğer böyle <laughs> hayatımda biraz daha vaktim olan bir döneme girersem e, böyle küçük bir blog tarzı bir şey açmayı düşünüyorum. E, yalnız çok detaylarını bilmiyorum, nasıl yaparım, nasıl ederim. Oraya böyle bir restoran rehberi, e, restoran rehberi, Varşova'daki restoranlarla alakalı bir rehber açmayı, <laughs> yazmayı düşünüyorum. Umarım o aşamaya gelebilirim hayatımda. Evet, artık son sorulardan bir tanesi. Hangi siteleri öneriyorsunuz iş bulmak için? E, Polonya'da özellikle Pracuj nokta p l, Rocket Jobs, daha böyle kreatif işlerde çalışıyorsanız Rocket Jobs. Ondan sonra Glassdoor, Glassdoor da var Polonya'da. Güzel çalışıyor diye biliyorum, İngilizce tamamen. O L X'in de Bildiğim kadarıyla iş bölümü var. Ama tabii ne kadarı İngilizce bilmiyorum. Genel olarak LinkedIn. LinkedIn, Facebook'taki gruplar. Mesela ben şu andaki işimi Facebook'taki gruba kendim ilan yazdım. Yani auto promotion yaptım. Böyle kendimi anlatan bir ilan yazdım. Ve o şekilde bana ulaştılar. Böyle bir şey de yapabilirsiniz ama genel olarak LinkedIn, ne işte çalıştığınıza göre değişir. Beyaz yakaysanız LinkedIn, Rocket Jobs, Pracuj kropka p l, Glassdoor, buralara bakabilirsiniz. Evet, artık son soru. Boyun ve burcun ne? Boyum bir yetmiş, yani bir altmış dokuz buçuk, bir yetmiş. Ee, burcum ise terazi. Doğum günüm bir Ekim sıfır bir on. Ee, seviyorum doğum günümün böyle <laughs> olmasını, sıfır bir on. Keşke böyle onla veya sıfır bir ile biten bir tarihte olsa yılım. Ama doksan sekizdeyim, yirmi beş yaşındayım. yirmi beşi bu sene dolduruyorum yani tam olarak. Evet, benden bu kadar. Bayağı uzun bir video <laughs> olduğunu düşünüyorum. Çünkü otuz dakikadır falan kaydediyorum. Buraya kadar geldiyseniz, dayandıysanız teşekkür ederim. Umarım bazı sorularınıza cevap verebilmişimdir. Eğer başka sorularınız olursa bu videonun altına yorumlara veya Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalımı takip ediyorsanız e, takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.